Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu şekilde timsah uçları alarak kablolara birleştirmeyi sizlere göstermeye çalışacağım. İki taraflı uç olacağı için dört tane timsah ağzı aldım. Artı ve eksiği gösteren e, siyah uçları mevcut. Kablonun bir tarafına kırmızıyı, diğer tarafına yine kırmızıyı, öbür kablonun da iki tarafına siyah uçları birleştirmekle işe başlayacağız. Öncelikle bunlar bu plastiklerden şöyle açtığınız zaman kolaylıkla çıkabilen ürünler. Bunu buraya yerleştireyim. Sonra kablomuzun bir ucunu alacağım. Arkadaşlar şurada bir deliği var. Görebiliyor musunuz? Evet. Orada bir deliği var. Oradaki delikten kabloyu geçirerek lehim yaparsanız işiniz çok daha kolay olacak. Şimdi buraya lehimi yapmadan önce tabi şu kırmızı kabını geçirelim. Çünkü burası artı ucumuz olacak. Ölçüm yaparken ya da bir yerden bir yere elektriği taşırken bu önemli. Çünkü şase yaptırabilirsiniz. Farklı yönlere taktığınız zaman tamir etmeye çalıştığınız ya da denediğiniz ürünü yakabilirsiniz. Bu da tabii ki hoş sonuçlar ortaya çıkartmaz. Isınmamış henüz. Buradan bu şekilde lehimini yaparak ilk bağlantımızı yaptık. Daha sonra yine bakın ağzını açarak bu şekilde içine rahatça sokabiliriz. Şimdi diğer uca.
Diğer uca yine aynı şekilde siyaha bağlayalım. Bir dakika. Yayın teli oraya gelmiş, tam deliği kapatmış. Bunu çektim. Ben az evvel bir şey göstermeyi unuttum. Onu da göstereyim size. Şu lehimi attıktan sonra arkadaşlar şurada kıskaç var. O kıskacı kapattığınız zaman ekstra koruma sağlıyor. Şimdi yalnız benim unuttuğum bir şey var. Genelde zaten bunu yapmayı unutuyorum. Geri sökelim bunu. Heh. Siyah kabımızı koymayı unuttuk. Bunu tekrar geçirdikten sonra aynı işlemi tekrar edeceğim. Orada bulunan delikten geçirdim. Şimdi bakın arkadaşlar.
Görebiliyor musunuz? Bu şekilde kıskaçları kapattığınızda kablonun kopmamasını sağlayacak. Evet. Şu an burada fan çalıştırıyorum çünkü lehim yaparken duman çıkıyor. O duman kameraya doğru gitmesin. Göründüğü üzere şimdi ön, ön demeyelim de ilk tarafını hallettik. Daha sonra ben uzun bir kablo yaptım. Hangisi ne tarafta bulmaya uğraşmamak için avometremi alıyorum. Avometremi getiriyorum şase tarafına. Şimdi siyah ucumuzu siyah ucumuza değdiriyorum. Ses yok. Kırmızıya değdiriyorum. Ses var. Bakın. Duyuyor musunuz? Demek ki bu elim, bu uç tarafı, elimdeki taraf kırmızı. Buraya kırmızı timsah ucumuzu bağlayacağım. Yine aynı şekilde arkadaşlar çıkarttım. Delikten geçiriyorum. Tabii geçirmeden evvel bunu yine unutuyordum. Bu fanı susturalım nasıl olsa. Şu anda lehim yapmıyoruz. Şimdi lehimimizi yapalım.
Kıskaçları bunun da var. Kıskaçlarını kıstırayım. Gördünüz mü arkadaş, arkadaşlar, bu şekilde kablonun buradan ayrılmamasını da sağlıyor. Yani lehim, lehim çok sağlıklı ve kuvvetli değil. İster istemez çektiğiniz zaman kopacaktır. Gelelim son kalan proba. Pardon, timsah ağzına. Şimdi çıkarttıktan sonra yine aynı şekilde delikten geçireceğiz. Ama tabii ki bu kılıfı unutmadan. Buraya da lehimimizi atalım. Ayrıca arkadaşlar kullandığım bu Knitex diye bir şey. Yeni aldım bunu. Yani on numara iş yapıyor. Beklediğimden daha kaliteli çıktı. Bu arada birçok yerde şu an itibariyle sekiz lira, yedi lira, sekiz lira, on lira gibi fiyatı var. Ben Ankara Keçiören'deyim. Burada bir milyoncu arkadaştan, arkadaş derken tanıdığım biri değil, bildiğiniz esnaf. Efendim, e, ondan beş liraya aldım. Yani etiket fiyatı beş liraydı. Yani indirim falan yapmış değil. Gidip de Ulus'ta bile sekiz lira demişlerdi. sekiz liraya almayın arkadaşlar. Evet, bir pahalılık var. Ama e, birçok esnafın da açgözlülüğü var. Yok değil. Evet, pahalılık var. İnkar edilemez bir pahalılık var ama <clears throat> bunun yanı sıra açgözlülük de tabii ki, fırsatçılık da had safhada. Şimdi arkadaşlar kablomuz dört tarafı da bitti.
Artık kullanmaya hazır. Siz de böyle bir şey yapmayı düşünüyorsanız bu video sizin için yararlı olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.